Bahsedeceğim. Üniversitemiz iki bin on sekiz yılında kurulan bir üniversite. Yeni kurulan bir üniversiteyiz. yedinci yılımızı doldurduk. yedi yaşındayız. Ama buna rağmen son derece hızlı şekilde büyümeye devam ediyor. Tabii bu büyüme esnasında devletimizin çok ciddi destekleri oluyor. Bunun yanında sağ olsun Kütahya'mızın hayırsever iş insanlarında çok ciddi katkıları oluyor. O nedenle emeği geçen herkese ben minnettarım. Baktığımız zaman son bir yıl içerisinde, bir buçuk yıl içerisinde üniversitemizde temeli atılan aynı anda üç bin altı yüz kişinin eğitim alabileceği merkezi derslik binası yüzde yetmişlerde bu senenin sonuna doğru inşallah bitireceğiz. Aynı anda üç bin altı yüz öğrencimiz ders görebilecek. Tamamen e, Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı tarafından finanse edilen bir yatırım. Bir diğer bu yıl içerisinde gerçekleşmiş Ocak ayında açılışını yaptığımız yine bir diğer hayırsever iş insanımız e, ve grup olan Nafi Güral Eğitim Vakfı tarafından bize bağışlanan Diş Hekimliği Fakültesi ve Hastanesi, Gülsüm Güral Diş Hekimliği Fakültesi ve Hastanesi'ni üniversitemize kazandırdık. Kütahya Meslek Yüksekokulu Diş Hekimliği Hastanesi boşaldığı için onun yerinde kalan eski hal binası olarak kullanılan merkezdeki binayı ciddi şekilde restore ettik. Orayı Kütahya Meslek Yüksekokulu olarak açtık. Aynı zamanda diş hastanesinin ek binası oldu. Ve orada inşallah önümüzdeki aylarda açılışını yapacağız. Çok güzel bir yaş, yaşlılar, ileri yaşlarımız için, gebelerimiz için ve gençlerimiz için sağlıklı yaşam merkezi inşallah orada açılışı yapacağız. Yine burası üniversitemiz Sağlık Üniversitesi olduğu için Dünya Sağlık Örgütü sağlığı şöyle tanımlıyor. Sadece hastalık ve sakatlığın olmadığı değil, bedenen, ruhen ve sosyal yönden tam bir iyilik hali olarak tanımlıyor. O nedenle bizim buradaki amacımız şu: öğrencilerimiz geldikleri zaman buraya bedenen, ruhen, akademik olarak en iyi şekilde buradan donatılarla gitsin. Buradaki en önemli şeylerimizden birisi de spor. Sağlıkla spor çünkü iç içe geçmiş bir uygulama. O nedenle de spor tesislerine ciddi manada ağırlık veriyoruz. Bize destek.
Gürok Grup olarak bin dokuz yüz kırk sekiz yılında başlayan yolculuğumuzun ilk adımları Kütahya'mızda atıldı. Bugün dünyanın dört bir yanında varlık gösteren markalara sahip olabiliriz. Ancak hikayemizin ruhu hala Kütahya'mızda atmaya devam ediyor. Bu nedenle doğduğumuz bu şehre katkı sunmak bizim için sadece bir sorumluluk değil, aynı zamanda derin bir gönül borcudur. Bugün imzalayacağımız bu protokol ile üniversitemizin bünyesinde yer alan spor salonunun çağın gereksinimlerine uygun şekilde yenilenmesini sağlayacak bir adım atıyoruz. Yaklaşık yirmi milyon liralık bu yatırımı yalnızca fiziksel bir tesis yenilemesi olarak da görmüyoruz. Bu, gençlerimizin daha sağlıklı, daha üretken ve daha donanımlı bireyler olarak yetişmesine yönelik bir katkıdır.
Biz gençlerin sadece akademik değil, aynı zamanda fiziksel, ruhsal ve sosyal gelişimlerinin de desteklenmesi gerektiğine inanıyoruz. Burada beni dinleyen gençlere de şunu söylemek isterim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim" sözü, sporun yanı sıra hayatın her alanında bize rehberlik eden evrensel bir değerler bütünüdür.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, kıymetli hocalarımız, sevgili gençler. Burada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Ben bu topraklarda doğdum. Kütahya'ya yapılan her hizmeti bir borç bilirim. Bugün burada gençlerimiz için güzel bir işe vesile olmaktan gurur duyuyorum. Gençlerle yapılan yatırım, geleceğe yapılan yatırımdır. İyi insan, insan, iyi insan olmaktan iyi toplum ol, olmaz. Gençlerimiz sağlıklı düşünsün, çalışsın, üretsin isterim. Bu salonu benim adıma taşıması ayrı bir gurur. İnşallah burada nice başarılı gençlerimiz çıkar. Hem kendimize hem memlekete hayırlı olur. Başta Sayın Rektörümüz olmak üzere gel, e, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmalarından dolayı Sayın Güral'a teşekkür ediyoruz.
Güzel anları birlikte paylaşmak gerçekten bizim için bir kıvanç vesilesi. Allah her gün bize böyle güzel anları paylaşmayı nasip etsin. Ülkemizin buna ihtiyacı var. İlimiz adına atılan her imza bizim için çok kıymetlidir, çok değerlidir. Bugün onlardan bir tanesini atacağız inşallah. Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki, ilimizde Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin olması büyük bir şans. Zannediyorum Türkiye'de bundan on dört tane var değil mi hocam? on dört tane aklımda kalmış.
Fakülte olarak var da üniversite olarak üç tane Sayın Valim.
Üniversite olarak, üniversite olarak üç tane. Birisi burada, birisi Afyon'da, birisi de İstanbul'da. Değil mi hocam?
Evet, evet Sayın Valim.
Ve bizim için yani zaman zaman şu söylenir, işte Kütahya köşede kıyıda kalmış bir şehir, çok fazla akla gelmeyiz denilir. Bunu hepimiz duyuyoruz. Bana da zaman zaman söyleniyor. Ama Üç üniversiteden bir tanesi ilimizde ve bu sağlık açısından fevkalade önemlidir. Değerli hazırun, eğer bir il ihtiyaç duyulan hizmetlere erişim konusunda kolaysa, hizmetlere kolaylıkla erişilebiliyorsa, o il ister küçük olsun, ister büyük olsun yaşanabilir bir kent olarak ifade edilir. Ama çok büyük kentler vardır, her şey vardır ama erişim çok zordur. İstanbul mesela, İzmir mesela, zaman zaman Ankara bu şeye girdi, kategoriye girdi. İlimizin nüfusu toplam beş yüz yetmiş bir bin, merkezde iki yüz yetmiş bin civarında nüfusumuz var. Baktığınız zaman bizim erişemediğimiz hemen hemen hiçbir hizmet yoktur. Sağlık hizmetlerine çok rahat erişebiliyoruz. Eğitim hizmetlerine çok rahat erişebiliyoruz. Kültürel, sosyal aktivitelere erişebiliyoruz. Temel meselelerde bizim herhangi bir sıkıntımızın olmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer çocuklarınızı istediğiniz okula gönderebiliyorsanız, sağlık hizmetlerini anında karşılayabiliyor ve erişebiliyorsanız, bu il yaşanabilir bir ildir. Bunun ötesinde de tabii ki Kütahya'mızın çok artı değerleri vardır. Tarihi bir şehirdir, kültürel bir şehirdir, antik kentin bulunduğu bir şehirdir. Dolayısıyla burada sayılarını ya da rakamlarını vermekle bitiremeyiz. Böyle bir ilde yaşadığımız için ben kendimi çok şanslı addediyorum burada görev yaptığım için. Böyle kıymetli insanlarla birlikte çalışmaktan da ayrıca haz duyuyorum. Şunu hiç mübalağa etmeden çok rahatlıkla söyleyebilirim ki rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Tekin bu üniversitenin başında olmakla hem Kütahya için hem de üniversite için çok büyük bir şans. Hakikaten samimi ve mütevazi bir şekilde çok büyük bir gayret sarf ederek hem üniversitemize ve dolayısıyla da ilimize çok büyük hizmetler olmaktadır. Bunları hepimiz görüyoruz. Üniversitenin gelişmesi ve inkişaf etmesi konusunda çok ciddi gayretleri var.